Video oyunu bağımlılığı hastalık olarak kabul edildi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından geçtiğimiz Haziran ayında güncellenen uluslararası hastalık sınıflandırmasına video oyunu oynama bozukluğu eklendi. Video oyunu oynama bozukluğu, video oyunların çevrim içi veya çevrim dışı ortamda sürekli ve tekrarlayan şekilde oynanması olarak tanımlanıyor. Video oyunu oynama ile ilgili davranışlar, örneğin oyun oynama süresi, sıklığı, başlama ve sonlandırma kontrol edilemiyorsa, video oyunu oynamaya günlük aktivitelerden ve günlük yaşamda ilgi duyulan diğer uğraşılardan daha fazla öncelik veriliyorsa, olumsuz sonuçlar ortaya çıkmasına rağmen video oyunu oynamaya devam ediliyor ve oynama sıklığı artırılıyorsa video oyunu oynama bir hastalık olarak kabul ediliyor. Bu belirtiler 12 ay ve daha fazla süredir görülüyorsa video oyun oynama bozukluğu tanısı konulabiliyor. Video oyunu oynama bozukluğu bir bağımlılık türü olarak nitelendiriliyor. Video oyununu oynarken veya oyun sonunda kazanılan ödül ve hissedilen tatmin duygusunun beyinde dopamin, sinir hücreleri arasında iletişimi sağlayan kimyasal bir madde salgılanmasını tetikleyerek bağımlılığa neden olduğu düşünülüyor. Uzun süreli video oyunu oynamak bağımlılığın yanı sıra farklı sağlık problemlerine neden olabiliyor. Bilgisayar, tablet, telefon ve oyun konsolu kullanarak uzun saatler boyunca video oyunu oynamak görme kusurlarına, el bileği, boyun ve omurgadaki eklemlerde hasarlara, uyku problemlerine, sosyal iletişim becerilerinde bozukluklara ve vücuttaki toplar damarlarda uzun süre hareketsiz kalma nedeniyle oluşan kan pıhtısının akciğer damarlarını tıkaması sonucu ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. M. Bünyamin Yıldırım kısaltılmıştır. 1. Aşağıda okuduğunuz metinden alınan bazı kelimelerin anlamı verilmiştir. Anlamı verilen kelimelerin ne olduğunu tahmin ederek yazınız. Boşta kalan anlamı karşılayan kelimeyi metinden bulup yazınız. Manyetik bantlar üzerinde yer alan veya sayısal olarak derlenmiş hareketli resimler dizisi video. Hastalığın ne olduğunu araştırıp ortaya koyma, tanılama, teşhis, tanı. Bir şeye veya bir kimseye bağlı olma durumu bağımlılık. Etkinlik, aktivite. 2. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. A. Dünya Sağlık Örgütü'nün eklediği yeni hastalık hakkında ne düşünüyorsunuz? Video oyun bağımlılığı özellikle gençler arasında son yıllarda çıkmış bir hastalık. İnsanlar oyun başında saatlerce vakit geçirebiliyorlar. B. Video oyunu oynamanın hastalık olarak nitelenmesi için hangi koşulların gerçekleşmesi gerekir? Video oyunu oynama ile ilgili davranışlar, örneğin oyun oynama süresi, sıklığı, başlama ve sonlandırma kontrol edilemiyorsa, video oyunu oynamaya günlük aktivitelerden ve günlük yaşamla ilgili duyulan diğer uğraşlardan daha fazla öncelik veriliyorsa olumsuz sonuçlar ortaya çıkmasına rağmen video oyunu oynamaya devam ediliyor ve oynama sıklığı artırılıyorsa video oyunu oynama bir hastalık olarak kabul ediliyor. Sizce bir eğlence olarak başlanan video oyunu oynamanın bir hastalığa dönüşmemesi için neler yapılabilir? Oyun oynama süresi azaltılabilir. 3A. Okuduğunuz metinde konuyla ilgili verilen örnekleri inceleyiniz. B. Örnekler konuyu açıklamada yeterli mi? Olumlu ve olumsuz düşüncelerinizi söyleyiniz. Örnekler yeterli. C. Sizce metnin daha anlaşılır olması için neler yapılabilir? Önerilerinizi gerekçeleriyle yazınız. Öneri, hastalığa kapılmış kişilerden örnekler verilebilir. Gerekçe, bu kişilerin anlattıkları daha etkileyici olabilir. Diğer öneri, sayısal veriler kullanılabilir. Gerekçe, sayısal veriler konunun anlaşılmasına yardımcı olur. 4. A. Okuduğunuz metinde ileri sürülen görüşü inceleyiniz. B. İleri sürülen görüşün sağlıklı yaşam hakkındaki temel bilgilere ve ön bilgilerinize uygun olup olmadığını karşılaştırarak değerlendiriniz. İleri sürülen görüş sağlıklı yaşam hakkındaki temel bilgilerle uyumludur. C. Değerlendirme ile ulaştığınız sonucu yazınız. İleri sürülen görüş sağlıklı yaşam bilgilerine uygundur. Uzun süre bilgisayar başında hareketsiz kalmak vücut sağlığımız açısından son derece zararlıdır. 5. A. Okuduğunuz metinde bahsedilen oyun bağımlılığının yol açtığı sağlık sorunlarını inceleyiniz. B. Metnin içeriğini kendi bakış açınızla yorumlayınız. Yorumlarınızı yaparken Türkçeyi doğru ve düzgün kullanmaya özen gösteriniz. C. Konuşmanızı öğretmeninizle değerlendiriniz. Video oyun bağımlılığı, çevrim içi bilgisayar oyunları, teknoloji bağımlılığıdır. Bilgisayar oyunları mutluluk duygularına yol açar. Aşırı oyun oynamak ve bilgisayar kullanımı kişiye zarar veren birçok psikolojik ve fiziksel duruma neden olduğu için oyun bağımlılığı davranışsal bağımlılık olarak ele alınır. Çoklu ortama ulaşmak için kare kodu okutunuz.
Gazete, dergi, kitap, hatta tabela, plaka okuyabiliyorsanız, elinizle veya klavyeyle fark etmez, bir şeyler yazabiliyorsanız okur yazarsınız. Peki sağlık okuryazarlığınız ne düzeyde? Yani şunu demek istiyoruz. Sağlıkla ilgili bilgiye ulaşabiliyor. Bu bilgiyi anlayıp kullanabiliyor musunuz? Mesela ilaçlarınızın ambalajını okuyabiliyor musunuz? Son kullanma tarihini, muhafaza koşullarını vesaire. Sağlıkla ilgili broşür ve kitapçıklar ilginizi çekiyor mu? Onları okuyup bilgilenmek istiyor musunuz? Veya hekiminiz hastalığınızla ilgili size bilgi verirken, tavsiyelerde bulunurken onu anlayabiliyor musunuz? Bu sorulara cevabınız evetse sağlık okuryazarlığınız düşük olmayan bir seviyededir. Sağlık okuryazarlığınız yeterli seviyedeyse sağlığınız için yapılan harcamalar azalır. Taramalarınızı düzenli yaptırdığınız için ciddi hastalıklarınızda erkenden önlem alınabilir. Tedaviye uyumlu olduğunuz için iyileşmeniz kolaylaşır. Bu arada tedaviye uyumdan kastımız şu: İlaçların hekim tarafından önerilen dozda ve sürede kullanılması, ilaç alım saatlerine ve hekimin diğer tavsiyelerine uyulması. Sağlık okuryazarlığı derken Kesinlikle şunu kastetmiyoruz. Burnunuz kanadı ve internette bu konuyla ilgili araştırma yaptınız. Hangi siteye girdiğinizi pek de önemsemeden bir takım bilgilere ulaştınız. Çok büyük ihtimalle dünya başınıza yıkılır. Amansız bir hastalığın pençesinde olduğunuzu öğrenmişsinizdir. Aslında bir sağlık sorunuyla ilgili internetin nimetlerinden faydalanmak da sağlık okuryazarlığına giriyor. Bu anlamda güvenilir kaynaklardan yararlanmak çok doğru. Hekim olmadan kendi kendine teşhis koymak ve tedavi uygulamaksa çok yanlış.
6. Aşağıdaki soruların cevaplarını izlediğiniz çoklu ortam ögesinden hareketle defterinize yazınız. A. Sağlık okuryazarlığı nedir? Sağlık okuryazarlığı, sağlıkla ilgili bilgiye ulaşıp bu bilgiyi anlayıp kullanabilmektir. B. Sağlık okuryazarlığının yeterli seviyede olmasının faydaları nelerdir? Sağlık için yapılan harcamalar azalır, ciddi hastalıklarda erkenden önlem alınabilir, tedaviye uyumlu olduğu için iyileşme kolaylaşır. C. Sizce arama motorlarına hastalık belirtileri yazarak kendimize tanı koymanın sakıncaları neler olabilir? Yanlış ve eksik bilgilere ulaşabiliriz. Bundan dolayı stres yaşayabiliriz. Gereksiz tedavilere maruz kalabiliriz. Doğru tedavimiz gecikebilir. 7. A. İzlediğiniz çoklu ortam ögesindeki yazı, anlatıcı ve örnek görseller sizce neden kullanılmıştır? Bunların bir arada kullanımı öğrenme sürecini destekler ve izleyicinin dikkatini yüksek tutar. Bu çoklu ortam ögelerinin uyumu, bilgilerin daha anlaşılır ve akılda kalıcı olmasını sağlar. Bu şekilde verilmek istenen mesajın etkili bir şekilde iletilmesi sağlanır. Yazı, ses ve görseller birlikte değil de tek başına kullanılsaydı konuyu anlamanız güçleşir miydi niçin? Bu ögeler tek başına kullanılsaydı konuyu anlamak daha güçleşebilirdi. Çünkü her bir öge farklı öğrenme şekline hitap eder ve birbirini tamamlayarak mesajın daha etkili bir şekilde iletilmesini sağlar. C. İzlediğiniz çoklu ortamdaki ses, görsel, yazı ve anlatıcı arasındaki bağlantıyı açıklayınız. Ögesindeki ses, görsel, yazı ve anlatıcı arasındaki bağlantı izleyicinin dikkatini çeker ve anlamayı pekiştirir. 8. A. İzlediğiniz çoklu ortam ögesini konusu ve ilettiği mesaj açısından tekrar inceleyiniz. B. İletilen mesajı kendi bakış açınıza göre kısaca ifade ediniz. Sağlık okuryazarlığı becerilerine sahip bireyler bilinçlidirler. Hastalıkları ve sorunları daha erken tespit edebilirler. Yanlış tedavi yöntemlerine başvurmazlar. İlaçlarını düzenli kullanır. İlaçlarını düzenli alırlar. Kulaktan duyma bilgilere değer vermezler.